Mesela sabah akşam okunacak bir dua vardır. Bir satırdır. Tirmizi hadisinde geçer. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis-semâi ve huves-semi'ul alim. Ne diyor? Allah'ın adıyla sabaha çıktım veya akşama çıktım. Üç kere. O Allah ki diyor yerde gökte onun adıyla hiçbir şey zarar veremez. Hakkıyla işiten, hakkıyla bilen ancak odur. Bu çok büyük bir zikir. Bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes'e öğretmiş. O da onu Haccacı Zalim'e karşı koruma olarak hep okuyormuş. Haccacı Zalim de onu kaç kere öldürmeye teşebbüs etmiş. Çağırmış yanına falan. Ondan sonra demiş ki hadi gitsin. Demişler ki efendim sen bunu öldürmeye çağırdın. Bunun gibi kırk tane sahabeyi kestin astın. Bunu niye bir şey yapamadın? Demiş yanında iki tane aslan beni yutacaklardı. Ben onu gördüm bir şey yapamadım. Bu sefer Hazreti Enes'e demiş ki sen korkmuyor musun benden ya, seni asarım keserim. Senden korksam sana taparım demiş. İbadetimi sana yaparım. Neyine korkacağım? Demiş ya neden? Senin ama demiş bu kadar adam yapmadı da sen bunu bu hareketi bana çekiyorsun. Senin bir şey bildiğin var. Demiş ki ben Resulullah'tan bir dua öğrendim. Sabah akşam onu üç kere okuyana ne şeytan ne sultan ne güç hiçbir kuvvet ne zehir ne sihir işlemez demiş. Bu sefer Haccacı Zalim de tabii ne olursa olsun gavur değil. Hadislere inandığı için şimdi onu diyorum, bakıyorum da tarihte dolu şu zalim bu zalim diyorsun da çoğu yani bazı hocalardan daha Müslüman, çünkü hadis dedim mi adam duruyor yani. Adam demiş ki efendim bana da öğret demiş onu. Demiş ki sana öğretir miyim demiş. Senin yaşamana sebebiyet veririm demiş. Korunmana sana öğretmeyeceğim gibi senin sağlığında da bir kişiye öğretmem ki ondan da belki para mara menfaat karşılığı bu hadisi öğrenirsin. İşte vefatına kadar kimseye öğretmemiş. Ölümüne yakın yanındaki hizmetçisine demiş ki bir emanet var benle gelmesin. Bu hadis-i şerife göre sabah akşam üç kere okuyan, bu benim dualarım kitabımda da var, birçok kitabımda var. Kimse buna zarar veremez. Hatta Ebu Müslim Horasani olacak. Cariyesi bunu zehirliyormuş. Bakmaktan bıkmış. yüz otuz yaşına kadar her gün yemeğine biraz doz katıyormuş. Fakat olmadı olmadı artık dayanamamış. Sen ölümsüz müsün demiş. Bir gün sinirlenmiş. Niye demiş yani? Demiş ki dozu, dozu bitti demiş. Son doza kadar kullan. Evladım sabah akşam demiş okuyorum ben bunu. Ha şimdi bu nedir? Ben bunu okuyayım ondan sonra zehri içeyim. Bu bu demek değil. <laughs> Ama ve lakin şuraya getireceğim. Hazreti Ali nasıl şehit edilebildi?
Evet.
Hazreti Ömer nasıl şehit edilebildi? Ha şimdi Hazreti Osman nasıl şehit edilebildi ki? Hazreti Osman bu hadisin ravisidir. İlk ravisi. Hatta bu hadisi ondan rivayet eden de ravilerden geliyor Osman İbni Eban diye bir zat var. Bu rivayet eden zat da felç. Şimdi o hadisi ondan duyan da ona bakıyor. O da demiş ne bakıyorsun yan yan demiş. Anladım demiş. Niye? Sen bu hadisi biliyordun da niye felç oldun demiş. Çünkü sabah okursa akşama kadar, akşam okursa sabaha kadar ani bela gelmez. Ani bela. Şimdi demiş sen buradan niye felç oldun? Demiş yani o demiyor da senin bana niye sor baktığını anladım. Ama demiş Allah'ın kaderi yerine gelsin diye ben o gün unutturuldum demiş. Yani sen istediğin kadar havas bil.
Ölümsüz de olamazsın, belasız da kalamazsın. Çünkü Allah'ın bir kaderi vardır. Bu kaderin işlemesi kesin kararsa, kesin kararsa o gün unutturulursun. O zaman öbür günler okumamın ne manası var? Ya öbür günler okuduğunda da en azından vicdanen ve ruhen ve nefsen ne diyorsun? Ben bugün bunu okudum diyorsun, ona göre de bir cesaretin geliyor. Ama köprüden atlamaya kalkmayacaksın tabii.
Kendini iyi hissedersin.
<laughs> Ama yine de ben mesela okudum mu okumadım mı hemen bir geri giderim. Sabahtan okudumsa da uykulu mu okudum, manayı düşündüm mü, şuursuz okuduysam tesiri az olur. Bir sıkıntılı bir şey hissettiğimde tekrar okurum. Çift dikiş olsun. Bir daha okurum. O gün bir mahkeme var, bir olay var. Şudur.